Vekilimize teşekkür ediyoruz. Kurucu Şile bölge şairimiz Sayın, Sayın İsmail Güler'i şiirini okumak üzere kürsüye davet ediyorum.
Sayın Bakanım, Sayın Başkanlarım, bugün size AK Parti'nin yirmi birinci yılı için yazdığım şiirimi okumak istiyorum. Hizmet ettik biz millete köprü ve yollar. Çok çalıştık gece gündüz yirmi bir yılda. Dua aldık halkımızdan, açıldı kollar. Yollarımız oldu hep düz yirmi bir yılda. İçimizde daha nice hizmet aşkı var. Olsa yağmur dağlarına, yağsa bile kar. Bu memleket kalbimize sevda gibi yar, kıskananlar tahammülsüz yirmi bir yılda. Aşk dedik biz, sevda dedik, yorulmaz olduk. Huzur, neşe, sevinçlerle kalplere dolduk. Bazen köprü, bazen liman, kimi gün yolduk. Vatan dedik tereddütsüz yirmi bir yılda. Okullara kitapları hediye ettik. Hastaların ayağına şifaya gittik. Derdi üçken beş dermanla yanında bittik. Nefes olduk üzüntüsüz yirmi bir yılda. Güven verdik halkımıza hem de yıllarca. Doğru yerde su, çimento kattık biz harca. Koymadık bu yurdu frenk ellerde borca. Yurdum bahar kalmadı güz yirmi bir yılda. Demokrasi bizim ile zincirler kırdı. Darbelerden biz koruduk bu güzel yurdu. Uzun adam adresimiz yiğitçe durdu. Bu hizmetler bak ölümsüz yirmi bir yılda.
Kurucu bölge şairimiz İsmail Bey'e teşekkür ediyoruz. Konuşmalarını yapmak üzere Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Sayın Mustafa Varank'ın kürsüye teşrifini arz ederim.
Çok değerli dava arkadaşlarım, teşkilatımızın her kademesinden bu güzel günde buraya gelerek partimizin doğum gününü kutlamak için bizlerle beraber olan değerli kardeşlerim, Karadeniz'in incisi Bartın'da sizlerle beraber olmaktan, partimizin doğum gününü beraber kutlamaktan gerçekten büyük bir memnuniyet duyuyor. Öncelikle her birinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.
Değerli kardeşlerim, bu hareket Türkiye'yi muasır medeniyetler seviyesinin üzerine çıkarmak üzere şu anda herkesin dünya lideri olduğunu kabul ettiği liderimiz Recep Tayyip Erdoğan tarafından kurulmuş bir dava hareketidir. Biz kardeşliğimizi büyüterek bu ülkeyi büyüteceğimize inandık. Biz bir ve beraber olarak bu bayrağa en güzel hizmeti yapacağımıza inandık. Ve onun içinde yirmi bir yıldır gerçekten bu ülkenin aziz vatandaşları, aziz kardeşlerimiz hangi hizmeti, hangi yatırımı hak ediyorsa onu yapmak, onun mücadelesini vermek üzere de yıllardır büyük bir kavga veriyoruz. Neden kavga diyorum? Hatırlayın değerli kardeşlerim, muhtar bile olamaz manşetleri attıkları Recep Tayyip Erdoğan bugün Türk vatandaşları tarafından değil, dünyadan bütün siyasilerin belirttiği gibi bir dünya lideri haline gelmiş durumda. Evet, Karadeniz'de yaşıyoruz. Karadeniz bir barış deniziyken şu anda iki komşumuzun savaşına şahitlik ediyor. Ve bu savaşı kim durdurabilir? Bu iki ülke arasında ara buluculuğu kim yapabilir dediklerinde bütün dünya ülkeleri tek adresi gösteriyor. Türkiye'yi gösteriyor. Dünyada tahıl krizi var. İnsanlar aç kalabilir. Milyonlarca insan aç kalabilir dediklerinde bu işe çareyi kim bulabilir? Türkiye ve Recep Tayyip Erdoğan bulabilir diyorlar. Evet, biz yirmi bir yılda büyük mücadelelerle, büyük kavgalarla bu ülkeyi vatandaşlarımızın hak ettiği konuma yükseltmek için çalıştık. Ama aynı zamanda tarihten ve medeniyetten gelen sorumluluğumuzun bilincinde de Türkiye'ye özgül ağırlığını yeniden kazandırmış olduk. Hamdolsun işte yirmi birinci yaşımızı kutlarken belki zaman zaman genç kardeşlerimizin aklına verdiğimiz mücadeleler gelmiyor olabilir. Onlar Türkiye'yi her zaman böyle müreffeh, böyle rahat içinde yaşanan, yollarının, hastanelerinin böyle rahat olduğu, sanayisinin çalışmalarına devam ettiği bir ülke olarak hatırlayabilir. Ama biz bu noktalara büyük mücadelelerle geldik.
Türkiye'de vesayet rejimiyle büyük kavgalar verdik. Yeri geldi askerin içerisindeki gruplar bu ülkede kendi iktidarını oluşturmaya çalıştı. Yeri geldi yargının içerisindeki gruplar bu ülkede kendi iktidarını oluşturmaya çalıştı. Bürokrasi kendi bağımsızlığını ilan ederek bu ülkeye tahakküm etmeye çalıştı. Yeri geldi bizzat darbe teşebbüsünde bulundular. Ama Sayın Cumhurbaşkanımız işte Türk milletinden aldığı güçle ve özellikle arkasında dimdik duran teşkilatımızdan aldığı güçle bu mücadeleyi en güzel şekilde verdi. Değerli kardeşlerim, biz bugün teşkilatımızı ziyaret ediyoruz. Ama biz teşkilatın da teşkilatçılığın da ne demek olduğunu en iyi bilen siyasi partiyiz. Bizler bakanlar olarak eğer alanda yaptığımız çalışmalardan verim almak istiyorsak, ancak teşkilatımız alanda bizimle hareket ediyorsa o kadar başarılı olabileceğimizi biliyoruz. Eğer bu hükümet bir iş yapıyorsa, onun kalplerde yer etmesini istiyorsak ancak teşkilatımız sahada bizimle çalışırsa netice alabileceğimizi biliyoruz. Onun için biz yirmi bir yılda büyük mücadeleler vererek büyük ve güçlü Türkiye'yi inşa ederken bizim en büyük destekçimiz, bizim en büyük güvencemiz teşkilatımız oldu. Bu pazar gününde, bu saatte, bu sıcakta işte sizler bizim gelip yanımızda durdunuz. Biz sizlere çok teşekkür ediyoruz. Sizleri şükranla alıyoruz. Allah razı olsun diyoruz. Değerli kardeşlerim, dünya bir türbülanstan geçiyor. Gerçekten dünya dalgalı bir deniz halinde. Ülkeler gemilerinin pusulalarını nereye çevireceklerini bilmez halde bir uluslararası siyaset yaşıyoruz. Yeri geliyor Karadeniz'de savaştan bahsediyorlar. Yeri geliyor Uzak Doğu'da Çin'le Tayvan arasında birilerinin kaşıdığı e, konular acaba dünya ekonomisini nasıl etkileyecek, bunları tartışıyoruz. İşte bu dalgalı denizde, bu türbülanslı havada Türkiye Cumhuriyeti gemisini kim idare edebilir? Kim en güzel şekilde bu gemiye kaptanlık yapabilir diye sorduğunuzda sadece bizim teşkilatlarımız değil. Yüzde elli bir elli iki bize oy veren vatandaşlarımız değil. Emin olun muhalefet partilerinin de temsilcileri ne diyorlar biliyor musunuz? Türkiye'de Recep Tayyip Erdoğan'dan başka bu tecrübeye sahip bir lider yok. Bu dalgalı denizde Bu gemiyi ancak Recep Tayyip Erdoğan en güzel şekilde yönetebilir diyorlar. Ve biz şuna inanıyoruz. yirmi bir yılda neleri başardıysak, bugün sabah arkadaşlarımızla toplantı yaptık. Bartın'da neyi konuşuyoruz biliyor musunuz? Sayın Bakanım, sanayi yatırımı yapacağız, arsamız yok. Bize arsa bulun, biz yatırım yapalım, sanayiyi geliştirelim diyorlar. Ben yirmi bir yıl önce adeta bir köy gibi olan bu şehrin merkezinde size deseydim ki bu şehirde sanayiciler gelecekler, yatırım yapacak, yer arayacaklar. Siz buna inanır mıydınız? İnanmazdınız. Ama bugün biz Bartın sanayisinin geldiği noktayı konuşuyoruz. Acaba turizmde hangi yatırımları daha fazla yaparız? Buraya daha fazla turist çekeriz. Buraya yurt dışından kruvazör gemiler nasıl gelebilir? Bunu konuşuyoruz. Tarımda hangi destekleri veririz? Daha ileri gideriz? Bunu konuşuyoruz. İşte bu başarı hikayesini devam ettirmek istiyorsak, eğer Türkiye'yi muasır medeniyetler seviyesinin üzerine çıkarmak istiyorsak, eğer Türkiye'yi geçmişte olduğu gibi talimat alan bir ülke değil, talimat veren tam bağımsız bir Türkiye Cumhuriyeti haline getirmek ve devam ettirmek istiyorsak, iki bin yirmi üçte yapacağımız çalışmalar çok önemli. iki bin yirmi üç bir dönüm noktası. Değerli kardeşlerim, bizler gayret edersek, bugüne kadar teşkilatlarımızda olduğu gibi iki bin yirmi üç seçimlerinde de bugünden başlayarak eğer büyük bir gayretle mücadele edersek, sokağa çıkarsak, her bir vatandaşımızın elini sıkarsak, her bir vatandaşımızı kavli leyinle en güzel bir şekilde ikna etmeye çalışır. Bu ülke nereden nereye geldi ve bundan sonra nereye gidecek bunu anlatırsak emin olun o dönemeci de en güzel şekilde geçeriz. iki bin yirmi üç seçimlerini kazandığımızda emin olun bu ülkenin geleceği çok daha aydınlık olacak. Değerli kardeşlerim, şunu bilmemiz ve kendimize güvenmemiz lazım. Biz bu ülkede Cumhuriyet tarihi boyunca yapılmamışları yaptık. Ve bizim planlarımız, projelerimiz, ufkumuz emin olun muhalefetin yanına bile yanaşamayacağı bir ufuk. Biz bugün Türkiye'nin arabasını konuştuğumuzda muhalefet ne diyor? Bu arabayı yapamazsınız. Yapsanız bile satamazsınız. İşte yirmi dokuz Ekim geliyor. Allah'ın izniyle Türkiye'nin otomobilinin fabrikasını yirmi dokuz Ekim'de açacağız. Araçlarımız seri üretim bandından inmeye başlayacaklar. Biz diyoruz ki uzayda bir yarış var.
Türkiye asla bu yarıştan geri kalmamalı. Eğer Türkiye'nin geleceğini ipotek altında bırakmak istemiyorsak mutlaka uzay çalışması yapmalıyız. Bizim çocuklarımız Samanyolu galaksisini araştırarak geleceğe dair planlar yapmalılar. Biz Samanyolu galaksisi dediğimizde muhalefetin aklına ne geliyor biliyor musunuz? Sadece saman geliyor. İşte böyle vizyonsuz bir muhalefetin bu ülkeye verebileceği hiçbir şey yok. Bu ülkenin geleceğini tayin edecek olan siz değerli kardeşlerimizdir. AK Parti kadrolarıdır. Cumhur İttifakı'dır. İnşallah bir olursak, beraber olursak, bugüne kadar nasıl gayret ettiysek, iki bin yirmi üçte de gayret edersek, evelallah biz bu ülkede başaramayacağımız hiçbir şey olmaz. Değerli kardeşlerim, İnşallah biraz sonra buradan açılışlar yapmaya gideceğiz. Biz tek bir dikili ağacı bile olmadan sadece laf üreten bir parti değiliz. İşte biraz sonra gideceğimiz açılışta Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı olarak bu şehre kazandırdığımız bütçesi yirmi sekiz milyon lira olan projelerin açılışını gerçekleştireceğiz. Önümüzdeki dönemde uygulamaya alacağımız yeni projelerin imzalarını atacağız. Ben burada durmayacağım. Bütün notlarımı aldım. Ankara'ya gittiğimde biraz önce yaptığımız toplantılarda bize hangi konuları ilettilerse bunların bir bir takipçisi olacağım. Neden? Çünkü biz inanıyoruz ki Bartın ve Bartınlı kardeşlerimiz tüm Türkiye'de olduğu gibi her şeyin en iyisine layık. Biz hizmetkar siyasetin temsilcileriyiz. Ben Cuma günü Ankara'dan yola çıktım. Sakarya'ya gittim. Oradan Kütahya'ya uğradım. Oradan Afyonkarahisar'a uğradım. Dün Çorum'daydık. Nevşehir'e geçtik. Bugün buradayız. Buradan Zonguldak'a gideceğiz. Bizim bir bu mottomuz var. Ne diyor Sayın Cumhurbaşkanımız? Durmak yok. Durmak yok, yola devam. Biz durmayacağız. Gayret edeceğiz ve inşallah Türkiye'yi de Bartın'ı da hak ettiği yerlere getireceğiz. Değerli kardeşlerim, bizim partimiz bir dava partisi. Biz birlik ve beraberliğin ne olduğunu tüm Türkiye'ye göstermiş bir partiyiz. İşte bizim kurucu il başkanımız da yanımızda, şu andaki il başkanımız da, aradaki bütün il başkanlarımız da yanımızda. Biz bu kardeşliği nasıl tesis ettik? Çünkü biz siyaseti Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yükseltmek ve yüceltmek için yapıyoruz. Biz siyaseti al, ay, e, ay yıldızlı al bayrağımızı en yükseklere çıkarmak için yapıyoruz. Onun için biz siyaset yapmıyoruz. Biz davamızın peşinden gidiyoruz. Ve o davanın Lideri olan Recep Tayyip Erdoğan'ın arkasında dimdik duruyoruz. Bundan sonra da dimdik durmaya devam edeceğiz. Ben bu pazar gününde bizlerle beraber olduğunuz için, bu heyecanı, bu coşkuyu bizlerle yaşadığınız için sizlere çok teşekkür ediyorum. Rabbim nasıl birken yirmi bir olduysak nice, nice yirmi bir yaşları bize göstersin. Bu dava ilelebet payidar olsun. Memleketimize, Türkiye Cumhuriyeti'ne, al, ay yıldızlı al bayrağımıza hizmet etsin diyorum. Sizleri tekrar saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun.
Bir bak şu tarihe, koskoca bir çınarsın. Yine
Konuşmalarından ötürü Sayın Bakanımıza teşekkürlerimi arz ederim. Ak davamız ve partimizin yirmi birinci kuruluş yıl dönümü için Sayın Bakanımızı, Sayın Milletvekilimizi, Sayın İl Başkanımızı pasta kesimi için davet ediyorum.
Kardeşim umutla kol kola, her zamanki gibi inan, inan, inandığın yolda yürü. İnan, inan, inandığın yolda
Biraz sola, biraz daha. Hep beraber. Geri gel.
İnandığın yolda yürü.
Ak davamız, AK Partimiz yirmi bir yaşında. Hayırlı uğurlu olsun.
Yaşında, milletinin yanında, on dokuz yaşında.
Bir oldu, yirmi bir oldu.
Amca çıkar be amca. Fotoğraf çeksin. Sen bilirsin içindeki cevheri, sen asilsin. Şahlandır bu milleti, sen yetersin. Ey kardeşim, umutla kol kola, her zamanki gibi inan, inan, inandığın yolda yürü. İnan, inan, inandığın yolda yürü. İnan, inan, inandığın yolda yürü. İnan.
İnandığım yolda, on dokuz yaşında, milletiyle kol kola, on dokuz yaşında, inandığımız yolda, on dokuz yaşında, milletiyle kol kola, on dokuz yaşında.
Kıymetli vatandaşlarımız, Sayın Bakanımız, Sayın Vekilimiz, Sayın İl Başkanımız bu programdan sonra Kültür Merkezi'nde olacaktır. Siz değerli halkımızı bekliyoruz. Toplu açılışa Kültür Merkezi'ne tüm halkımız davetlidir.
Köprü kurmuş milyonların kalbiyle.
Kıymetli